B2B masa açan şirketlerle nasıl randevu oluşturabilirim? Eğer etkinliğimizde B2B masa açan şirketlerle görüşmek isterseniz, uygulamamıza giriş yaptıktan sonra World Ecommerce Forum İstanbul'u seçmelisiniz. Etkinliği seçtikten sonra ekrana 4 tane kutu gelir. Burada B2B masalar butonuna tıklamanız gerekmektedir. İstediğiniz B2B masa alan firmaya tıklayıp o firmanın katılımcılarını görebilirsiniz. Katılımcılardan birinin üstüne tıkladığınızda kişinin profili çıkar. O profilde randevu al butonuna tıklayarak istediğiniz gün ve saati seçip randevu talebi oluşturabilirsiniz. Unutmayın, ortalama her 7 randevu talebinden sadece bir tanesi randevuya dönüşmektedir. Çünkü herkes şirketinin faaliyet alanı ve ihtiyaçlarıyla tamamen örtüşen görüşmeler yapmak istemektedir.